Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ghost Watchers'ın 11. bölümünde kaldığına devam ediyoruz arkadaşlar. Yanımda Eymen var. Hoş geldin Eymen'cim.
Hoş bulduk.
Bu sefer arkadaşlar Bataklık Ev'in kabus modunu oynuyoruz. Biliyorsunuz ki öbür 10. bölümde Bataklık Ev'in normal zorluğunu oynamıştık. Şimdi kabus modunu oynuyoruz. 12. bölümde de şeytanisini oynayacağız. Bataklık Evi kabus. Başlat Eymen. Parçacık sayıcını aldım. Işık aldım. IMF termometresinde
Bilgisayarını ben ya. Bekle daha başlamadım.
%500, %500.
%500 mü? Farklı sayı %500.
Termometre
Termometre şu anlık 3 bekle. Aha 5'e çıktı. IMF 5.
IMF 5 mi?
Aynen. 5'e çıktı.
Termometre.
Termometre eksi 20 eksi 10.
Tamam. Alan sensör 5.
Evet. Ha?
Ayak izi bırakmıyor, iz bırakmıyor. Kafatası.
Kafatası. Kafatası oluyor değil mi? Evet. Beynim gitti amına koyayım. Aha! Kanka ağlıyor. Voodoo bebeği yukarı kaldırdı. Voodoo'yu yukarı kaldır. Sakin. Tamam bulduk. Ouija board etkileşim yok. Şu lanet lan yalak. Furkan gel.
Basıyorum hemen ben.
Gel sen yanıma gel. Bas hadi. Sen bas. Ouija board yok.
Yanlış hemen.
Ouija board etkileşim verecek. Gel yanıma. Ortalama.
Ne zaman?
Kanka işaret havası köşeden köşeye ortalama alıyor. Gel yanıma. Yarrağım öleceksin orada. Kanka kutsal su 5 musluk aç sonra. Tam buradan bir koruma al kanka. Bak tuz attım yere, bunu al mesela.
Aldım.
Bunu da al. Gel yanıma. Bunu da al.
Aldım.
Tamam, onlar cebinde kalsın.
Kutsal su 5 musluğunda sihirli kitap elektrik musluğu kapat kutsal tuz.
Gel yanıma yarrağım.
5 su musluğunu aç.
Git buraya. Ananı sikeyim. Helal. Git hayatı yakalayacağız. Hiç buraya gel. Buraya gelsene dal yarrak.
Bekle, topu aldım.
Ananı sikeyim.
Ne oldu?
Lan yardım et bana. Sikiyor beni. Çağırıyorum bekle. Koş koş. Helal lan sana. Ama çok güzel fotoğraflar çektim.
Evet.
Oo. 20 seviye oldum.
Evet arkadaşlar, videomuzdan sonuna gelmiş bulunuyoruz. Devam için hemen kaç like istiyorsun?
3 like.
3 like devam ediyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Seviyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.